Efendim duygularımız, düşüncemiz ebedi olsun. İnsanlar yaşadıkça bu etkinlikler olsun. Efendim geç kalınmış bir buluşma. Yani çok önceleri, yani ta İstanbul kuruluşundan tutun bu ana kadar bu etkinlikler olması gerekiyordu. Çünkü İstanbul dünyanın merkezi. Hasan Hüseyin Korkmazgil şairimiz şöyle diyor. Bağışlayın. Kalk ki şaha kalksın uykulu topraklar. Kalk ki yıldızlara değsin bacalar. Uyan sunam, kalk sunam. Küçük Asya'm, katmer gülüm, güzelim. Bu güzellik sana kimden mirastır? Diyelim ki demek de o kadar zor ki kimi dağ deler gürz ile, adına Ferhat derler. Dağ delinir, Ferhat gider, at kalır. Kimi saltanata yumruk kaldırır saz ile, adına Haydar derler, Pir Sultan Abdal. Saray göçer, Haydar gider, at kalır. Kimi duvarları yıkar söz ile, adına Nazım derler. Yalan gerçek bilinir, Nazım gider, at kalır. Adımı sorursa hem Hasan hem Hüseyin. İşimi sorursa her gün Ferhat. Çilemi sorursa Pir Sultan Abdal. Özellikle Misak-ı Milli sınırında ülkemizde, bu güzel cumhuriyetimizde çile çekmemek için el ele vereceğiz. Özgürlük, barış, demokrasi, kardeşlik, analık, bacalık hepsi bir arada yaşayalım. Tek arzum bu.
Bu güzellikleri, kardeşliği beraber bütün Türkiye bütünleşerek bir araya gelmemize çok çok arzuluyoruz. Herkesi çok seviyoruz. Yani bütün Türkiye birleşsin, bütün herkes duysun bu güzellikleri. Bu güzelliklere inansınlar. Gerçekten çok güzel. Biz Sayın Başkanımıza, Ekrem İmamoğlu'na çok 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 teşekkür ediyoruz. O kadar çok mutlu olduk ki buradan bir araya geldik. Bu gösteriyi, bu deyişleri, bu türküleri, bu ezgileri, bunları tanıdığımız için, tanıttığımız için gerçekten çok çok mutluyuz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Yani söyleyecek bir kelime yok yani bu güzelliğin karşısında. Çok teşekkür ediyoruz.
Böyle bir şey ilk kez oluyor. Yani Alevilerin toplumu ilk kez böyle bir şey oluyor. Daha çok devamını istiyoruz. Ekrem İmamoğlu'na, Kemal Kılıçdaroğlu'na, Sayın Başkan'a çok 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 teşekkür ederim. Bu yetkinliği bize sağladığı için. Bu güzellikler, yani bundan başka bir şey yok. Çok güzel. Her şey çok güzel.
Bugün Türkiye'nin yaşadığı sorunların çözümünde aslında bir yanda kutuplaşma var ve insanları birbirinden ayırma politikaları var. Hünkar Hacı Bektaş Veli yüzyıllar önce Bu ayrışmalara, bu insan ayrımına karşı çok net ve dik duruş göstermiş bir ozandı ve büyük bir insandı. Onun felsefesini, onun Pir Sultan Abdal'ın, Yunus Emre'nin ve Hacı Bektaş Veli'nin felsefesini anlamak demek, toplumların bir arada kardeşçe ve savaşsız barış içinde yaşamasını savunmak demektir. Bugün bizim barışmaya ihtiyacımız var, dostluğa, kardeşliğe çok ihtiyacımız var. Türkiye'nin geleceğin aydınlık olması bu felsefeyi benimsemekten geçiyor. Hünkar Hacı Bektaş Veli'yi buradan bir kez daha saygıyla anıyorum. Onun gösterdiği öğreti ve insanlara yolunu açtığı düşünce biçimi, düşünüş hepimize ışık olsun diyorum. Onun yolundan gitmek de hepimiz için onurdur.
Ben Ekrem Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Ben yaklaşık 28 senedir İstanbul'dayım. Böyle bir toplumun bir araya geldiği bir daha ve böyle uzun süreli, bu kadar çok sanatçının katıldığı bir buluşmaya tanık olmamıştım. Çok teşekkür ediyorum. Yani toplumumuzun gerçekten buna ihtiyacı vardı. Herkese teşekkür ediyorum. Sanatçılara, çalışanlara, Ekrem Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Tekrarını istiyoruz inşallah. Kesinlikle Alevi toplumunu yani unutmamamız lazım. Ülkemizin en önemli renklerinden birisi, bir büyük bölümü. Dolayısıyla görmezden gelmememiz gerekiyor.